Birlikte ee, arkadaşlarımın eşyalarını çalıyorum diye adlı bir video şey çekeceğim. Şimdi şeye gireceğim. Oradan ee, ilk kim gelirse onu çekeceğim arkadaşlar. O piti piti yapacağım. Durun arkadaşlar, ilk önce kimden başlasak? Ee, ilk önce Korsalos'tan baba başlayalım. O çünkü arkadaşlar benim sunucuma gizlice girmişti es eskiden. O sunucuma eskiden girmişti. Ve ben de onun şimdi evini soyacağım. Bak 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 bak. İnşallah zor etmeyiz. Tamam, ne, neyse şimdi başlayayım.
Mama ben de sana dedim.
Şuraya ben bir tamamlayayım.
Ben de şuradan başlasın sonra.
Dur. Dur işte. Bir dakika arkadaşlar. Video bok gibi olacak ya. Ses çıkıp duruyor. Şuraya M harfini çizeceğiz. Çizeceğiz işte. Tamam abi. A T M'leri de yaptım. Bitmiştir. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim. Ben bir yatacağım abi. Çünkü yarın inşallah zorlamayız. Tamam neyse şimdi geçiyorum. Şu internete de bir kap abisi. Abisi. Tamam abisi. Şimdi geldim buraya abisi. Ee, burada yatacağım direkt. Geldim yatıyorum. Heh. Yat, yatalım şöyle bir arkadaşlar.
Ben
Kalktım tamam şimdi. Arkadaşlar şimdi geldim bakalım burada. Aha yas abi eşyaları çalacağım. Hazırsanız geçelim. Yas abi şurada bir yerdedir.
de sana var ya.
Eğer eşyalarında bir şey çıkmazsa. Ama benim oradan bir ses geliyor. Neyse ben bir aşağı ineyim, dur bakayım.
Düşmez mi lan?
Oh,
Düşmez mi? Düşmez mi? Araba yanıyor diyor. Araba.
oh my god.
Önde durmam. Bunu kafayı arkaya ve koy kafana yat. Maç önde dur düşmesin, tamam mı?
Tamam burada.
Kim lan, babanı çağırayım mı? Babasını çağırayım mı?
Ben karışmam. Sorumlusu sensin.
Al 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 al.
Lan o masanın ayağı oynuyor. Mahmut baksana şuna.
Ya tamam bakayım.
Babası ben bilemem diyor.
Ya da keşke salsam da çok olacak. Evet arkadaşlar, eşyalarını çaldım sayacağım. Ama ne yapıyorsun?
Ben sana var ya.
Yas abimi öldüreceğim. Mecburum. Asla bu öğrenmemeli. Öğrenirse hapse girerim. Kendi köyümün hapsine girerim. Bak. Veya öldüreceğim. Kaçmam lazım. Lan kaçma kaçma. Kaç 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 kaç. Kaç koş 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 koş. Hayır, reklamınızı da tüküreyim size. Bir tane sobada hadi reklam geliyor ya. Evet arkadaşlar, çaldım ya yas abinin eşyasını. Video bu kadar buraya kadar. Bay bay.